Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy tüm şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. İyi akşamlar. Savaş devam ediyor ve çemberi genişleyerek devam ediyor. Bu savaşın sonunda ne olacak? Özellikle küresel piyasaları veya yurt içi piyasaları nasıl etkileyebilir? Borsada yüzde iki buçuk, yüzde üçe varan sert satışlar var. Ne yapmalı borsa yatırımcısı? Dolar kurunda, döviz kurlarında yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Altın yeni bir rekor tazeledi ve altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında yükselişler devam edecek mi? Son durum nedir? Ne yapalım? Elimde T L var. Nasıl değerlendirebilirim? Veya kur korumalı sistemde param vardı, çıkış yaptım. Bunu nasıl değerlendirebilirim? Ev mi almalıyım? Araba mı almalıyım? Araba alacaklar ne yapmalı? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi sekiz bin yüz altı puan seviyesinde yüzde iki nokta altmış üçlük düşüşler var. Borsada beklemeyi yine tercih ediyorum. Yine kenarda borsadaki düşüşlerin yedi bin dokuz yüz puan destek seviyesini bu hafta için takip edeceğim. Giriş yapmak için de yedi bin beş yüz puan seviyesinin altını beklemeyi tercih ettiğimi söyleyebilirim. Yine borsa taraftaki görünüm, borsa taraftaki düşüncem, borsa tarafındaki beklentim değişmedi, aynı. Dolar T L kuru yirmi yedi yetmiş dört lira seviyesinde yirmi sekiz lira seviyesine kadar bir yükseliş bekliyorduk. yirmi yedi yetmiş beş lira seviyesi sınır. Aslında hedef yirmi sekiz lira seviyesi. Dolar T L kurundaki görüntü yine pozitif yönde devam ediyor. Ancak elimde T L'm var. Bununla dolar alsam iyi yapar mıyım? İyi değerlendirmek istesem dolar mı tercih etmeliyim diye soran arkadaşlara her zaman cevabım aynı. Hayır, dolar bir yatırım aracı değildir. Dolar size kazandırmayacaktır. Evet, T L bazlı yükselecektir ama bir euro kadar, bir altın kadar, bir gümüş kadar veya bir borsa kadar yükselmeyecektir veya getirisi olmayacaktır. O yüzden dolar bir ödeme aracıdır. Dolar yükseliş eğilimine girecek ancak eurodan fazla kazandırmayacak. Euro dolar paritesi bir sıfır beş kırk sekiz seviyesinde. Bu hafta boyunca takip ettiğimiz bir sıfır altı elli seviyesi vardı. bir sıfır altı kırk seviyesi bugün test edildi. Buradan tekrar satış oldu. Dolar endeksi tekrar yüz altı seviyesine kadar yükseldi. Neden? Bu hafta Amerika'da enflasyon verisini bekliyorduk saat on beş otuzda. Açıklandı. Bu hafta boyunca yüzde dört enflasyon beklentimiz vardı. yüzde üç nokta yedi olarak açıklandı. Yani iyimser bir enflasyon rakamı var karşımızda. yüzde dört olarak açıklanmadı. yüzde dört olarak enflasyon rakamı açıklansaydı Fed'in faiz artırma olasılığı çok güçlü olacaktı. yüzde üç nokta yedi olarak açıklandığı için Amerika'daki enflasyon Fed'in, e, bu toplantısında faiz artırmama olasılığı, faizleri pas geçme olasılığı daha çok güçlenmiş oldu. Ancak bir sonraki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz artırımı yine masada kalmaya devam edecek. Bugünkü açıklanan veri dolar karşısındaki varlıklar için aslında iyimser bir veri ve Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz toplantısında pas geçme olasılığı güçlü ve dolayısıyla tepki satışları gördük. bir sıfır beş elli seviyesindeyiz Euro dolar paritesinde. Ee, buradan tekrar yukarı yönlü hareketler beklediğimi ifade etmek isterim. Elinde dolar bulunduran yatırımcısının da Euro'ya giriş için yeni fırsatlar yakaladığını da söyleyebilirim. Avro T L kuru yirmi dokuz otuz beş. Euro mu dolar mı? Tabii ki Euro. Benim tavsiyem bu yönde. Ons altın şu anda bin sekiz yüz yetmiş üç dolar seviyesinde, bu hafta boyunca bin sekiz yüz seksen direncini takip edeceğimizi ifade etmiştim. Bu haftaki beklentimiz gerçekleşti. Bugün ons altın bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar yükseldi. Şu anda bin sekiz yüz yetmiş üç dolar seviyesinde. Dolar endeksi yükseldiği için burada bir tepki satışı var. Hızlı yükseldi ama savaş fiyatlaması içerisine girmedi ons altın. Ve bir sonraki ataklarda bin dokuz yüz yirmi dolar direncini takip edeceğimi söyleyebilirim. Aşağıdaki destek seviyemiz bin sekiz yüz kırk dolar, yukarıdaki direnç seviyemiz bin dokuz yüz yirmi dolar. Takip edeceğimiz bant aralığı burası. Tekrar etmekte fayda var. Ons altın tarafında destek seviyesi bin sekiz yüz kırk dolar, direnç seviyesi bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesi. Hafta sonuna yaklaşıyoruz. Yine Orta Doğu'da farklı ülkelerden savaş haberleri gelmeye başlayacak. Bu ons altını pozitif yönde desteklemeye devam edecek. Bir sonraki ataklarda bin dokuz yüz yirmi dolar direncini takip edeceğiz. Ama tamamen bir savaş fiyatlaması içerisinde olan bir altın fiyatı karşımızda yok. Bu da elinde altın, elinde dolar bulunduran yatırımcısı için altın almak için güzel bir fırsat verdiğini söyleyebilirim. Gram altını bin altı yüz altmış üç lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Yine maalesef üzülerek belirtmek isterim ki buna inananlar var. Bu rakamlara gerçekten inananlar var. Bu beni oldukça şaşırtıyor. Bugün yine Twitter, Instagram sayfalarımda gram altın T L fiyatının <clears throat> bin yedi yüz altmış bir lira seviyesine kadar yükseldiğini ifade ettiğim zaman şöyle bir dönüş oluyor. Ee, yine finansal okuryazarlık burada önemli. Hemen elindeki ekrana bakıyorlar veya televizyona bakıyorlar veya internete bakıyorlar. Hayır, gram altın bin yedi yüz altmış bir lira değil bin altı yüz altmış lira diyorlar. Ben hayretler içerisinde bu insanlara şaşırıyorum. Hala enteresan bir şekilde bu fiyatlara inanan bir topluluk var. Bunlar fakir kalacak, bunlara yapabilecek bir şey yok. Şu anda gram altın T L fiyatı, bozma fiyatı bin yedi yüz kırk beş, satın alma fiyatı bin yedi yüz elli üç. Bugün bin yedi yüz altmış sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Geçen hafta bin altı yüz altmış sekiz lira seviyesi, seviyesinde olan gram altın bu hafta, yani dört günlük süreç içerisinde doksan lira değeri arttı. doksan lira büyük bir rakam. <clears throat> Özellikle Gram altın tarafında geçen haftaki uyarılarımı biliyorsunuz. Satmayın, bu fiyatlar yükselecek. Bir sabah kalktığınız zaman farklı bir dünya piyasasına uyanabilirsiniz. Mümkün olduğunca üstüne ilave yapın. Gram altın T L fiyatında yön yine yukarı. Bakın geçen hafta bin altı yüz elli bin yedi yüz lira aralığı vardı. Bu hafta bin yedi yüz bin yedi yüz elli lira bant aralığı var. Önümüzdeki hafta bin yedi yüz elli bin sekiz yüz lira aralığına gireceğiz. Anladınız değil mi? Geçen hafta bin altı yüz elli bin yedi yüz lira aralığı. Geçti. Bunu şans olarak değerlendirenler ne şanslı. Bu hafta bin yedi yüz bin yedi yüz elli bant aralığı. Bu da cepte. Artık hafta bitiyor. Önümüzdeki hafta bin yedi yüz elli bin sekiz yüz lira aralığına gireceğiz. Elinde gram altın bulunduran vatandaşlarımızın, yatırımcılarımızın oldukça dikkat etmesi lazım. Artık bundan sonra ons altın ve gram altın el ele tutuşarak yükseliş trendine girecek. Yani <coughs> önceden ons geriliyordu, gram stabildi. Ya da dolar tarafında olumsuz etkileniyordu. Şimdi her ikisi de pozitif. Savaş riski ons altını pozitif yönde destekliyor. Dolar T L kuru da gramı pozitif yönde destekliyor. Gram ve ons birbiriyle yarışır halde bu yükselişlerine devam edecek. Yıl sonuyla alakalı öngörümde bir değişiklik yok. bin sekiz yüz bin sekiz yüz seksen lira aralığı. Özellikle Ocak ayı itibariyle iki bin lira seviyelerini konuşuruz ve iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz lira seviyesini görür hale geleceğiz. Ha, yukarısı olur, aşağısı olmaz bu yıl için. Bu yıl sonuna kadar. Bu savaş etkisi farklı ülkelere sıçrar. Birçok ülke savaşa girerse değil bin sekiz yüz seksen, iki bin yüz seksenin de üstünü görürüz. Çarşı pazar iyice karışır ki karışacak gibi zaten. Şu anda haberleri yakından takip ediyorsunuz. Oradaki jeopolitik risklerin ne kadar çok arttığını, senaryonun ne kadar güzel işlediğini hep beraber görüyoruz. Hani savaş diye başladı ya bu süreç. Senaryonun şu anda çok güzel bir şekilde uygulandığını, Lübnan'ın, Suriye'nin, İran'ın, belki Rusya'nın, belki Çin'in, belki Kuzey Kore'nin, belki Türkiye'nin de dahil olabileceği büyük bir süreç başladı. Dikkat ederseniz bu süreç G yirmi zirvesinden sonra başladı. Ben size yaklaşık iki yıldır ki yine iki hafta önce büyük resetleme ile alakalı bir örnek verdim. Neler planlanıyor, neler şekillenecek? Mesela dünyada haritalar yeniden çizilecek. NATO'nun gücü, Amerika'nın, İsrail'in, Büyük İsrail İmparatorluğu düşüncesinin nasıl kurgulandığını iki hafta önce anlattım. Ve dolayısıyla bu plan şu anda çok güzel bir şekilde işliyor. O yüzden siz siz olun, elinizdeki varlıkları satmayın. Ben günlük işlem yapacağım, alırım satarım. Tamam kardeş, sensin. Sensin.
Gümüşün ons fiyatı yirmi bir seksen yedi dolar seviyesinde. Burada tekrar dolar endeksi yükseldiği için bir baskılanma var. Elimde dolar olsaydı gümüş ons tarafında mutlaka değerlendirirdim. Gram fiyatında on dokuz elli sekiz. Burada dolar güçlü olduğu için biraz daha tutulma çabasını sürdürüyor. Çok yükselmedi ama agresif yükselişler gümüş tarafında bizi bekliyor. O yüzden gümüş yatırımcısı sakın gaza gelip de elindeki varlıklardan olmamalı. Kripto paralarda da baskılanma süreci devam ediyor. yirmi altı bin altı yüz yetmiş beş dolar seviyesinde. Ne öldürür ne güldürür. Yatay bir ölü uyuyuşu var. Burada hareket ettirmiyorlar kripto para piyasasında ve kripto para piyasalarındaki yatırımcılar da burada sabırla beklemeyi tercih ediyor. Dolar endeksi yüz altı on bir dolar seviyesinde. Tabii Amerika'daki enflasyon verisi beklenenden iyi geldiği için veya düşük geldiği için e, burada doların uluslararası piyasalarda tekrar güçlendiğini de e, görmekteyiz. <coughs> Özellikle elinde T L bulunduran arkadaşlarımız yine sepetine bir şeyler koyacaksa sıralamayı yapıyorum size. bir altın, iki gümüş, üç altın, gümüş, üç euro, dört borsa, ama borsayı beklemeye devam edeceğiz. Bu ne demek oluyor? Altın, gümüş, euro. Şimdi koyuyorum sepetime. yüzde yirmi beş T L'mi bekletiyorum. Ne zaman ki yedi bin dokuz yüz puan seviyesi aşağı yönlü kırılır, borsadan üç tane hisse senedi alacağız. Borsada önümüzdeki yıl on beş bin puan seviyelerini beklemeye devam edecek. Elimizdeki varlığı tekrar dörde bölüyoruz. Sepet uygulamasını unutmuyoruz. Hanicilerden olmuyoruz. Uyanık oluyoruz. Parite üzerinden işlem yapıyoruz. Şu anda elimde T L var. Örnek veriyorum, bir milyon T L'm var. iki yüz elli bin liralık altınımı alırım. iki yüz elli bin liralık gümüşümü alırım. iki yüz elli bin liralık euromu alırım. Diğer iki yüz elli bin liramı T L'de beklerim. O üç tane hisse senedi için ayıracağımız bir para var malum. yedi bin dokuz yüz seviyesi aşağı yönlü kırılacak. Hatta şu anda bu videoyu sizi çekerken, şu anda sohbetimiz devam ederken Borsa İstanbul yüz endeksinde satışlar derinleşti. sekiz bin elli beş puanda yüzde üç nokta yirmi sekiz değer kaybı. Daha da derinleşmesini şahsen bekliyorum. Biz hedefimize sadık yatırımcılarız. Kenarda sessizce bekleriz. Bu kadar risklere rağmen, bu kadar gelişmelere rağmen ons altın, gümüş ons kesinlikle savaş fiyatlamasını satın almadı. Piyasalar şu anda F E D ile savaş arasında böyle ikilemde kaldı. Tam ortada. Küresel piyasalardaki yatırımcılar acaba F E D'i mi satın alsam, savaşı mı satın alsam diye bir tedirginlik, bir belirsizlik yaşanıyor. Ama öyle ya da böyle, bugün ya da yarın veya önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrar savaşı fiyatlayan bir altın, bir gümüş fiyatı gördüğümüz zaman Neyin ne olduğunu göreceğiz. Benim ev alacak kadar nakit param var. Eyvallah. Bereketli olsun. Ev almalı mıyım? Bendeki cevap malum. Evet. Ben çünkü öyle yapıyorum. bir artı bir ve eski. sıfır yeni maliyetli asla almıyorum. Eski bir artı bir daireler alıyorum. Yine İsrail'den, İran'dan Türkiye'ye ciddi bir göç var. Bunlara ev lazım, kiralanacak. Dolayısıyla da ev daha avantajlı. Param var, araba almalı mıyım? Sıfır cevabım evet. İkinci el cevabım hayır. Araba piyasasını konuşurken aynı döviz piyasası gibi veya emtia piyasası gibi ikiye ayırıyoruz. Veya konut piyasası gibi ikiye ayırıyoruz. Ev alır mısın? Evet alırım. Ama hangi evi alırım? İkinci el. Eski daire alırım. bir artı bir alırım. Sıfır ev almam. Bu bir. Araba alır mıyım? Param varsa sıfır alırım. Sıfır alırım. İkinci el almam. İkinci elde köpük balon fiyatları devam ediyor. Buradaki düşüşler devam edecek. Herkesin elinde kaldı. Elinde kalmaya devam edecek. Peki sıfır araçlarda hangisini almalı mıyım? Almalıyım. Kesinlikle bütçenize uygun minimum seviyedeki aracı alın. Holding sahibi olabilirsin. Çok zengin bir insan olabilirsin. Ee, ne yapacağım? Parayı zaten yeterince var. Gideyim dört beş milyonluk araç alayım. Ben almam şahsen. Giderim bir milyonluk araç alırım. Sıfır alırım. üç beş sene binerim. üç beş sene sonra elektrikli araçla değiştiririm. Çünkü elektrikli araçların benim mantığıma göre oturması üç beş yılı bulur. Çok eksiklikler var. O yüzden en azından üç beş yıl daha <coughs> benzinli araçla takılmayı tercih ederim. Neyi konuşmadık? Petrol fiyatlarını. seksen yedi dolar seviyesinde yüzde iki primli. Yükseliş devam edecek mi? Evet, devam edecek. Maalesef. Yani seksen seksen beş dolar aralığı iyiydi. seksen beş doksan bandına savaş riskinden dolayı. Yani bu hafta seksen beş doksan band aralığında dolanıyor. Kötü bir haberim var. Tekrar önümüzdeki haftadan itibaren doksan dolar seviyesinin üzerinde bir fiyatlama görürüz. Bu savaş farklı ülkelere sıçrarsa ki sıçramasını bekliyorum. Bu sefer yüz dolar seviyesinin üzerinde petrol fiyatı bekliyorum. Ne olacak? Benim petrol yatırımım yok ki. Benim petrol fiyatlarıyla alakalı ne var? Şöyle bir alakam var. Petrol fiyatlarının yükselmesi bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin enflasyonun tekrar artması demek oluyor. Şöyle bir ilişkim var. <coughs> Petrol fiyatlarının yükselmesi senin ulaşım maliyetlerini artıracak. Servis ücretleri, okul servis ücretleri, metrolar, metrobüsler, otobüsler, minibüsler, ticari taksiler, gözünüzün gördüğü her şeyin pahalı olacağı anlamına geliyor. O yüzden petrolün olsa da olmasa da bundan sen de nasibini alacaksın. Nasıl ki dolar yükselince benim dolarım yok ki bana ne diyen bir kitle varsa finansal okuryazarlığı olmayan, doların olsa da olmasa da doların yükselişi Bir kundaktaki bebeğe kadar herkes nasıl olsa etkiliyor. Bebeğin bezini bile etkiliyor. Bebeğin mamasını bile etkiliyor. O yüzden etkilememe bir şansı yok. O yüzden petrol fiyatlarında yön yukarı, altın fiyatlarında yön yukarı, gümüş fiyatlarında yön yukarı, borsada aşağıya. Ona göre karar verin. Benim beklentilerim bu yönde. Kan ve gözyaşı çok göreceğiz. Özellikle yine bu savaş durumundan dolayı Filistin'e yardım topluyoruz diye sosyal medyada çok haberler göreceksiniz. Çok böyle bültenler paylaşacaklar. Telefonunuzda çok mesajlar gelecek. İnternette çok reklamlar göreceksiniz. Sakın ha önünüze gelen yardım kuruluşlarına bağış, yardım yapmayın. Bu devletin kurum ve kuruluşları var. Dolandırılırsınız. O ayrı bir enayilik olur. Ancak farkına varmadan bir terör örgütüne de destek vermiş olabilirsiniz. O yüzden devlet kurum ve kuruluşlarını tercih edin. Bu hafta yine sosyal medya hesabımdan bu konuyla alakalı uyarı yaptım. Duygu sömürüsü yapacaklar. Yardım gönderiyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan diye. Şu anda yardım falan zaten gitmiyor oraya. Böyle para, pul, duygusal davranarak önünüze gelen hesaplara para transferi yapmayın. Terör örgütlerinin hesapları olabilir. Yargılanırsınız. Yani cevabı veremezsiniz. Bir de dolandırılırsınız. Devletin kurum ve kuruluşları var kardeşim. Yapacaksın hayrını oraya yap. Gerisi hikaye. Dikkat edin diyorum yani. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.